Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 20 Haziran 2022 Pazartesi gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her hafta pazartesi ve cuma günleri saat 20'den sonra anında 10 numara çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizler birlikte başlayalım. Şanslı 22 adet numaramız 1, 4, 10, 13, 19, 20, 22, 23, 26, 27, 32, 37, 48, 49, 52, 53, 58, 59, 66, 74, 75, 77. Bunlar bizim şanslı 22 adet numaramız. Eğer bu şanslı 22 adet numaradan 6, 7, 8, 9 ve 10 bilirseniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde de ikramiyeden pay almaya kazanabilirsiniz. 10 numara oyununun kolon bedeli 2 liradır. İsterseniz Milli Piyango bayilerinin, isterseniz de millipiyangoonline.com ve Milli Piyango Online'ın mobil uygulaması üstünden oynayabilirsiniz. 10 numara kazanma ihtimaliniz, yani büyük ikramiye kazanma ihtimalinizin en yüksek olduğu Milli Piyango'nun şans oyunudur. 10 numaranın ne kadar ikramiye kazandığınızın detaylarına millipiyangoonline.com ya da Milli Piyango'nun sonuçlar bölümündeki adımdan ulaşabilir. Ne kadar, kaç lira ikramiye kazandığınızı buradan sorgulatabilirsiniz. Umarım istediğiniz numaralar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.